Aldatıldıklarını anlamanın yöntemlerinden bir tanesi şudur. Mesela ben size bir soru sorayım. Ee, dokuz çarpı dört ne yapar?
otuz altı.
Evet, peki. on iki çarpı yedi ne yapar?
on iki çarpı yedi seksen dört.
Şimdi kameralara gördünüz. Hı. Bakın ne yaptınız? on iki çarpı yedi ne dediğim zaman e, seyirciler tekrar size herhalde bu kamerayla çektiler. Sol üst tarafa baktınız, biliyor musunuz siz?
Sola mı baktım?
Evet, sol üste baktınız.
<laughs> Evet.
Evet. Eğer bir şey sizin gerçeğinizse, gerçeğinizse ve bu gerçek bir şeyse bunu sol üste bakarak yaparsınız. Bir kişi yalan söylüyorsa sağ üste bakar.
Hmm, hesap yaptım. Hı hı.
O yüzden bu e, F B I'nin, e, Mossad'ın kullandığı çok iyi yöntemlerden bir tanesidir. Yani soru soruyorsunuz. Size de sordum, on iki çarpı yedide kamera sayı o video kısmını tekrar baksınlar. Şöyle yaptınız.
<laughs> Evet, istem dışı.
Evet. Sol üste bakıyorsanız